Arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoya like atarsanız sevinirim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size Android'den çekilmiş videoların arka planına koymak için bir tema koyacağız arkadaşlar arka planına. Yani bu çok gerek var mı diyeceksiniz arkadaşlar. Gerek var mı'ndan kastımız yani çok kötü bir görüntü oluyor arkadaşlar onsuz. Yani şöyle ortanızda şey var arkadaşlar. Şöyle telefon kadar bir siyah e, şey var, sadece videonuz gözüküyor. Her yan tarafları, sağ ve solları hepsi simsiyah arkadaşlar. Kötü gözüküyor arkadaşlar öyle. Bugün sizlerle onun için güzel bir şey yapacağız arkadaşlar. Şöyle kullanmamız gereken iki tane programımız var. Background Eraser ve PicsArt. Evet arkadaşlar, bunları açıklama linkinde bulabilirsiniz. Bulamazsanız bile Play Store'da var. İlk önce arkadaşlar PicsArt'a giriyoruz arkadaşlar. Şöyle girdik arkadaşlar. Şuradan artı butonuna basıyoruz arkadaşlar. Hatta ilk önce şöyle ekran fotosunu alalım arkadaşlar. Bu bizim için pek bir işe yaramayacak. Sadece şöyle göreceksiniz. Şöyle geldi arkadaşlar. Bunu seçiyoruz. Tüm fotoğraflar. Evet arkadaşlar, bunu seçtik ya. Şöyle şuradan çiz ne taraftaydı? Heh, çize giriyoruz arkadaşlar. Şöyle beyaz olacak arkadaşlar arka planımız. Beyazı seçiyoruz. Şöyle küçültebiliyoruz. Her tarafını boyayın arkadaşlar. Boyayın. Bembeyaz yapın şöyle. Her yerini. Arkadaşlar videonun sonuna kadar izleyip like ve abone atarsanız, like, like atıp abone olursanız gerçekten bana çok büyük destek olur. Destek sağlarsınız arkadaşlar. Şöyle hemen kaydettik arkadaşlar, yukarı, e, en üst sağ köşede tike, tik işaretine bastık. Buradan da hemen ok işaretine bakıyoruz. Basıyoruz. Son tarafta kaydetme yazıyor arkadaşlar. Kaydete basıp bu resmin cihazına kaydedin diyoruz arkadaşlar. Evet, kaydedildi. Hemen yapıldı deyip çıkıyoruz arkadaşlar. Tekrar programdan çıkmıyoruz arkadaşlar. Tekrar artıya basıyoruz. Buradan çizimler, tuval seç. Videomuz bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi olacak arkadaşlar. Şöyle burada gözük, gözüküyor zaten arkadaşlar hemen burada. Şöyle dikey yapmayın, yatay olacak. Hemen sağ üst köşede ok tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Evet, böyle bir ekran geldi arkadaşlar.
Şöyle e, Google'a girip kendinize arka plan bulabilirsiniz arkadaşlar. Yani öyle şöyle şunun gibi fotoğraflar olur veya siz mesela çektiğiniz videoya bağlı oyun videosu çekiyorsanız mesela e, Fortnite videosu çekiyorsunuz. Atıyorum telefondan bir şeyler çekiyorsunuz arkadaşlar. Onun arka planını ona göre seçebilirsiniz. Şöyle ben böyle sade şeyler seviyorum. Şöyle bir dakika. Neredeydi bu? Şunu mu koy, bu muydu? Yok, bu değil. Şöyle seçiyorum. Ne tarafa kayboldu onlar ya? Yok. Hayır. Af, bir dakika arkadaşlar. Ne taraftaydı bu ya? Nereye kayboldu? Her neyse, şöyle hangisini seçeyim? Hangisini? Şöyle bunu seçtim arkadaşlar. Şöyle ekranın hepsini sığdırıyoruz arkadaşlar. Yanlış bir şey yaptım. Şöyle fotoğraf. Şunu seçelim arkadaşlar. Ekrana sığdırıyoruz arkadaşlar. Tekrar bakayım video kaydediliyor mu arkadaşlar. Şöyle ekliyoruz. Bu arada sabahın saat sabahın beşi. Sizler için video çekiyorum arkadaşlar. Resmi düzenle diyoruz. Projeyi kaydet. Evet. Şöyle bir geri gelelim. Evet, şimdi buradan yapacağımız şey. Hani arkadaşlar beyaz yapmıştık ya, o fotoğrafı seçiyoruz. Ekle diyoruz. Bakın arkadaşlar, en önemli yerine geldik. Şöyle küçültün, tamam. Büyütün, küçültün şöyle aynen. Bir dakika, şöyle tekrar ekleme yapalım. Fotoğraf eklemek. Şöyle bakın, en önemli yer arkadaşlar. Burada çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şu var ya, şu. Şu. Orayı seçiyoruz arkadaşlar. Getiriyoruz, getiriyoruz, getiriyoruz. Şöyle olacak arkadaşlar. Bakın buradan taşmış. Taşmasına izin vermiyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle olacak arkadaşlar. Gördünüz mü? Ve tik işaretine basıyoruz arkadaşlar. İleriye gidiyoruz ok işaretine. Kaydet ve cihaz kaydet yapıldı. Tamam. Şimdi hemen ikinci uygulamamıza Eraser'a geçiyoruz. Rotate Photo. Yani fotoğraf yüklemek. Bunu seçiyoruz arkadaşlar. Done.
Arkadaşlar auto'ya basıyoruz. Buradan şöyle üstüne gelip bırakmamız yeterlidir. Evet, done'ye basıyoruz. Bakın burada biraz beyazlıklar var arkadaşlar. Şuradan ikiye getirdiğimiz zaman o beyazlıklar gidiyor arkadaşlar. Tamam, save ediyoruz arkadaşlar. Save dedik arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Şuradan da finish'e basıyoruz. Evet. Şöyle ne tarafa gitti fotoğrafımız? Heh, gördüğünüz gibi burada arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl videomuzun videoya koyabileceğiz? Onu da göstereyim isterseniz. Az önce bildirim geldiği gibi arkadaşlar benim bir tane ekran kayд kaydetme şeyim var. Yani nasıl diyeyim size, ekran kaydetme uygulamam var. Şöyle bu uygulamayı isterseniz indirebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir uygulama. Reklam yapmıyor arkadaşlar. İşte reklamını yapmıyor videonun altında veya köşesinde bir yerde. Şöyle videoyu düzenle diyoruz arkadaşlar. Atıyorum. Heh, şöyle bir video var. Şu komik olan video. Ama bu olmaz. O video çünkü telefondan çekilmedi. Benim çektiğim video vardı bir tane. Bunu yapalım. Evet arkadaşlar. Şöyle arka plan resmi diyoruz. Cihazda diyoruz. Seç. Mesela ya. Nereye gitti şimdi? Ha. Şuradan eraser. Şunu seçiyoruz. Onayla. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. Şöyle oldu arkadaşlar. Buradan tamama basıyoruz. Kaydet, kaydet diyoruz arkadaşlar. Bu kendi kaydediyor arkadaşlar. Ben kaydetmeme gerek yok. Yine iptale basıyorum. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Kanalımı yeni açtım. Daha önce de YouTuber'lık yapmaya çalışmıştım. Ee, üç yüz dört yüz aboneye kadar geldim. Ondan sonra bırakmak zorunda kaldım. Tekrar başlamayı çok istiyorum. Sizin de yardımlarınızla beraber iyi yerlere geleceğim, gelmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.